Evet, merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte şey oynuyoruz, Brawl Stars. Hadi bakalım arkadaşlar, girelim. Sunucuya bağlandık. Supercell hadi. Haydi bakalım arkadaşlar. O içerik varmış. O yüzden yavaş bize girdirdi. Bakalım neler var.
I bring you the gift of darkness.
En son yedi bin kupa olmuşum. Dükkana girek. Tekliflerde bir şey var. Oo! Büyük kupa kutusu gelmiş. Arkadaşlar. Neyse şu hediyeyi alalım. Şunu bir açalım arkadaşlar. Ama bence bu nasıl güzel olacak söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu kupa kutusu bence nasıl güzelleşecek. Biz şimdi Mortis'te bir, bir şey yaparsak, bir kere kazanırsak bence bu kutu da daha güzel şeyler çıkacak. Bakalım gerçek mi? Girelim arkadaşlar. İnşallah gerçektir.
I bring you the gift of darkness.
Oo.
You pee! I'm mortified.
Ama ben burada böyle.
Mortally wounded.
Aa, tüh. Oradan adamlardan kaçıp direkt gol atacaktım da atamadım. Tüh arkadaşlar.
Mortis, bringer of doom.
Haydi abisi, haydi haydi. Bizim bu maçı kazanmamız lazım.
I'm mortified.
Oğlum Berat ne yapıyorsun? Fena arkadaşlar.
I bring you the gift of darkness.
Hadi hocam hadi. Adam yanlışlıkla gol atacak ya. Fenayız. At bana dostum. Aa, şimdi naneyi yemediniz mi karşı takım? Gol arkadaşlar. İşte golü attık. bir sıfır. Supercell bence bu şeyi görüyordur ve kesinlikle kupa kutusundan güzel bir şey çıkacak.
Destroy.
Ben inanıyorum abi. Oğlum sen nereye geliyorsun? Mortis ya? Bizim adam da Grom'un peşine takıldı, öldüremedi.
I bring you the gift of darkness.
Oğlum ne? Uf, fena.
I'm mortified.
Oğlum bizim adam şeyin kaleyi.
Mortally wounded.
What? Adam az önce daha hızlı girdi. Abi karşı Grom yemin ederim açmış ya.
I bring you the gift of darkness.
Hile gibi adam.
You fiend! Mortis
Abi yuh, kimse öldüremiyor. Adamlar öyle bir oynuyor ki. Hele şu Grom.
Mortis,
Oo, adam attı. Abi çıldıracağım ya.
Ben illa maksimum şeyime getireceksiniz oğlum. Yaktım, yaktım ben şimdi sizi. Abi ultiyi niye basamıyorum ya? Adamlar öyle. Abi Supercell önümüze bir milyonluk paket getirmiş ya. Yemin billah. Şu grama bir bakalım arkadaşlar. Allah aşkına şu grama bir bakalım ya. Şu grama bakın.
Who is frightened now?
Oha! elli bin kupalı. Benim kupama bakın bir de. Yuh. Buna bakalım.
Your soul is mine.
Tamam azmış bununki. Oha!
Upgrading.
Bizim takımda...
Something smells fishy.
Abi ben nasıl bir maça düşmüşüm bu kadar kupada. Neyse. Şeyimizi açalım arkadaşlar. Haydi bakalım. üç, iki, bir. Tıkladım arkadaşlar. Sence ne çıkar? Bence güzel bir şey çıkar. üç, iki, bir. Tam tam şey yaparken bas. Bastım arkadaşlar. sekiz çıktı arkadaşlar. üç elmas. elli mücevher. Arkadaşlar beşte parladı, inanamıyorum. Arkadaşlar böyle kostüm çıktı.
Now, come on, let me show you how it's done.
Çok güzel. Güzel güzel arkadaşlar ya. İlk başta kötü geldi de Belle'ye kostüm çıktı. Şimdi Belle mi oynasam?
I've got you in my sights.
Hazır kostüm çıkmışken.
Glad you ain't my kid.
Aa, ben şu kostümü çok seviyorum ya.
You can run, but you can't hide.
Mercan Belle. <clears throat> Şimdi ne yapalım? <coughs> Pardon arkadaşlar, öksürüm yani. Şuradan bir yüz mücevherini alalım. Hmm. Ne yapsak? Başka bir karakter alayım mı? Belki al alalım ya, alalım. Mesela Haydi Scroll alalım. Ne oynayalım? Hmm. Ben açmayı unutmuşum. Knockout mu oynayalım? Arkadaşlar ben Knockout'ta yani ne oldu?
Yes!
Knockout mu oynasam? Arkadaşlar ben tek hesaplaşmama güveniyorum.
I'm a cool cat.
Abi iki saattir bir çıkıyor. Dynamite'ımı da çekiyorum. Kesinlikle maçı kazanacağız arkadaşlar. Haydi bismillah. Şu Edgar'ı mesela ben gebertirim. Gel buraya Edgar. Aman arkasına aman arkasına aman. Gel gel oğlum gel gel. Sen kimsin oğlum, sen kimsin?
Edgar bak bebes. Hadi bay bay. Oo, ezik. Abi Edgar'la karşılaştık. Uy arkadaşlar gördünüz mü? Edgar kudurtma taktiği. Oğlum arkadaşlar hiç mermi adamı değdiremedim, şaka mı? Oha. Kaç hocam kaç kaç kaç. Abi. Abi adam çok az canı kalmıştı. Niye ölmedi o? Abi yemin billahi bize pusu kuruyorlar ya. Yemin billahi arkadaşlar ya. Bize pusu kurdular ya. Şaka gibi ya. Hmm. Hocam beni sinir ettiniz. Ben Edgar'ımı çekeceğim ya.
I could do this if I wanted to. I could do this if I wanted to.
Şunu alalım mı? Hadi bakalım. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Kazanmamız lazım çünkü ya. Haydi bakalım. Kazamız mübarek olsun.
I could do this if I wanted to.
Edgar'ımızı seçtik. Adamların içinden geçeceğiz. Gel bakayım buraya.
Now you see how it's done.
Mesela.
Lol.
Mesela kalkan basmasam adam burada orada beni gebertecekti. Yani. Benim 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 Edgar'ım bin kupa olduğu için arkadaşlar.
C E O of Brawl Stars.
O yüzden. Yani taktik maktik yok. Bam bam. Gel lan buraya.
Leave me alone.
Adam bana zor zor vuruyor. Hiper ultim dolmak üzere doldu. Kim var la? Çıksın karşıma. Kim var? Ay şurada yük varmış. Alalım bari.
C E O of Brawl.
Allahu Ekber. Gel buraya bari.
Leave me alone.
Uy, adam gelirken vurdum arkadaşlar. Gördünüz mü? Yoksa adam beni orada öldürecekti ya. Arkadaşlar benim taktiklerimi uygula uygulayın vallahi çok iyi. Edgar Baba Pirosu olursunuz yoksa. Haydi bakalım. Oo, çarşıya gitler falan gelmiş.
I could do this if I wanted to.
Ha, benim doğduğum yere bak ya. Haydi bakalım. İkimizi aldık. Ne ara adamı öldürdünüz, maç daha yeni başladı. Aa, kapışma kapışma. Hemen bakalım. Aa, keriz keriz keriz.
So awesome.
Abi adamlar vallahi billahi oyunu bilmiyor ya. Oğlum bunlar keriz keriz arkadaşlar. Yemin billahi kerizlerle oynuyorum ya. Bakalım. Aa. Gel kardeşim, hesaplaşmada seninle biz varız. Kardeşim sen de öyle artık. Hipercali basacaktım kafana. Oo, beş yüz kupa yaptık Edgar'ı. Çıkak bir.
I could do this if I wanted to.
Neyse girelim. Ne kadar da komik bir program. Haydi bismillah.
I could do this if I wanted to.
Hocam yine mi gelmiş bakar mısın? Gel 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 buraya. Korkak. Nereye gittin Maisie? Hani burada.
Get away from me.
İki saattir şu Maisie'nin peşinde. Allah öldürecek bu beni. Oğlum sen kimsin? Abi ya. Ben ne yaptım arkadaşlar ya?
I could do this if I wanted to.
Tüh.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Arkadaşlar ben hmm, ne yapsak? Hmm. Arkadaşlar ben Sandy oynayayım ama karşıma hep bot çıkacağı için ben size göstermeyeyim.
Calm down, everyone.
O yüzden ben size göstermeyeyim. yüz kupa olunca görüşürüz. Arkadaşlar ben yüz kupa oldum. Şimdi önümüze kesin ve kesinlikle bot gelmeyecek. Hadi bakalım girelim. yüz kupaya ulaştım. Şimdi bot gelmeyecek. Gerçek oyuncu. Aa, bot geldi. Bot mu? Yok, gerçek oyuncu hocam bunlar.
Calm down, everyone.
Bana baksana. Bakalım gerçek oyuncu mu? Abi adama bak. Ha. Dur bakalım biraz.
Nap time.
Vurma oğlum, vurma vurma. Adamlar yüz kupa ya. Çok sıkıntı. O adama bak. Bunlar kesinlikle gerçek oyuncu arkadaşlar. Şuraya bu ulti atalım.
Sandstorm!
Ya kapısına gidelim.
Nap time.
Oğlum beni nasıl görüyorsun lan sen? Sen neredesin lan sen?
Good night.
Arkadaşlar Nita'ya bakın. Abi bunlar gerçek oyuncu. Nasıl oluyor ya? Neyse arkadaşlar maçımıza devam edelim. İnşallah bu maçı kazanırız abi.
Senden sıkıldım ya. Bu maçtan sonra başka bir şey yapacağım. Abi adamlara bak. Fena fena. Sen kimsin? Bakayım bakayım. Abi olmuş da. Al bakayım. Abi adam benden sonra mermi vurdu. Abi vallahi beynim karıştırdı adamlar ya. elli bir kupayla maçımıza veda ettik. Neyse iki tane açılmış. Arkadaşlar bakın şimdi efsanevi çıkaracağım. Dur bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar seviye olarak sıraladığımızda Mortis geliyor. Mortis açtım da ben bunun hiper şarjını alacağım. Arkadaşlar şimdi efsanevi çıkacak bakın. İnşallah çıkar tabi. Neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.